Ege ve Doğu Karadeniz için sağanak uyarısı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden uyarı geldi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Ege Bölgesi ve Doğu Karadeniz için sağanak yağış uyarısı yaptı. Yapılan açıklamaya göre, söz konusu bölgelerde yerel kuvvetli sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışların etkili olması bekleniyor. Ege bölgesinde yerel kuvvetli sağanak bekleniyor. Ege bölgesinde sabah saatlerinden itibaren etkili olacak yağışlar, İzmir'in tamamı, Manisa ve Aydın illerinin batı kesimleri ile Muğla'nın kıyı ilçelerinde yerel kuvvetli sağanak ve gök gürültülü sağanak şeklinde görülecek. Meteoroloji, bu yağışların ani sel, su baskını ve ulaşımda aksamalara yol açabileceği konusunda vatandaşları uyardı. Doğu Karadeniz'de sağanak yağış ve karla karışık yağmur Doğu Karadeniz bölgesinde ise sabah saatlerinden itibaren Giresun'un doğusundan başlayarak Trabzon'un batısı ve Rize çevrelerinde yerel kuvvetli yağışların etkili olacağı belirtiliyor. Bu bölgelerdeki sağanak yağışların kıyı kesimlerinde yoğunlaşması beklenirken, yüksek kesimlerde ise yağışların karla karışık, yağmur ve kar şeklinde olması tahmin ediliyor. Artvin'in kuzey ilçelerinde de karla karışık yağmur ve kar yağışının etkili olacağı öngörülüyor. Olumsuz hava koşullarına karşı uyarı, dikkatli olunması gerekiyor. Meteoroloji yetkilileri, özellikle kıyı bölgelerindeki vatandaşları ani sel, su baskınları ve trafik kazaları gibi olumsuz hava koşullarına karşı dikkatli olmaları konusunda uyardı. Ayrıca yüksek kesimlerdeki karla karışık yağmur ve kar yağışının yollarda buzlanma ve sis gibi tehlikeler oluşturabileceği vurgulandı. Yerel kuvvetli yağışların özellikle öğle saatlerinden sonra yoğunlaşması ve akşam saatlerine kadar devam etmesi bekleniyor. Yetkililer, hava durumu koşullarının hızla değişebileceğini belirterek bölge halkını ve seyahat edenleri hazırlıklı olmaya çağırdı. Hava durumu bilgileri için güncel takip önerisi, Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Ege ve Doğu Karadeniz bölgesinde yaşanabilecek olumsuz hava koşulları hakkında güncel bilgiler için vatandaşların internet sitesini ve mobil uygulamalarını takip etmelerini öneriyor.